İsmail abi çok güzel yapıyor. Vallahi planlasak böyle bir dalış olmaz. <laughs> Çok güzel.
Sağ ol.
Dönüş güzel. Yani şu anda ölüyorsunuz yorgunluktan. <laughs>
Evet, çok iyiydi.
Ya soğuk su nasıl çarpıyor mu? Ya, acayip bir soğuk su var.
Çok güzel ya.
Evet.
Çat diye vurdu. Görüş de aşağıda bayağı bir güzel yani. <laughs>
Arabanın üstünde ayakta durdum. Geçtik.
Arabaya inmeye deneyeceğim mi?
İner iner. Yeter ki paleti toparlasın, daha rahat iner.
İp, iple inebilirsin.
Saat kimdeydi?
Evet, gayet güzel.
Kaç saniye durduk? elli saniye durduk mu?
İple inebilir miyim hocam?
Saat sende miydi?
Ne oraya şamandıra çekmen lazım.
Ama yoruldun, öyle bir şey var. Dinlenelim lütfen. Değil mi hocam?
Gökhan Hocam saat sende miydi?
Evet. Bak bilgisayar hoca.
Kaç saniye?
Bunu vereyim.
Yok yok, bilgisayara bak.
Şöyle göstereyim.
on nokta dokuz kırk sekiz gösteriyor. Yani kırk dokuz. E sen iki saniye önce de aldın.
Gel biraz daha dur.
elli elli bir saniye, elli iki saniye falan. Gayet güzel arkadaşlar, tamam.
Çok güzel ya.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Vallahi harikaydı.
Çok eğlenceli.
Çak.
Tamam. Keyifli. Ama şu anda ciddi bir yorgunluk var üzerinizde. Anlamıyorsunuz. Mutlulukla anlamıyorsunuz.
Evet ama bak orada o kadar, orada zorlanmıştım.
<laughs>
Burada daha rahattım.
Ya her dalış birbirini tutmayabiliyor. Kulak o anda rahat açılabiliyor, açılmayabiliyor. Bunu hissetmeyebilirsin fazla. Şu anda bitik haldesiniz de. Normal yani. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.